Elmander e, biraz geç bıraktı bu sene. İsveç'in milli maçı vardı.
Evet.
Dolayısıyla e, o bir hafta on gün sonra bıraktı. Ona ona göre izin verdik. Ufalici üç gün geç gelmişti. Ona da üç gün fazla izin vererek sonunda hepsini bir yerde buluşturduk.
Evet.
Okan bizim ileride daha çok şeyler beklediğimiz oyuncularımızdan bir tanesi.
Genç bir kardeşim.
Scout grubumuzun izlediği. Bizim de peki dediğimiz ki bu tip örnekleri çoğaltmayı düşünüyorum açıkçası. Gerek Almanya'daki gençlerimizden gerek Türkiye'deki özellikle gençlerimizden ve bu saatten sonra özellikle e, çok daha önemli oyuncular çıkaracak olan altyapımızdan e, bunları bekliyorum açıkçası. Selçuk kendini her saniye, her dakika, her gün geliştiren, e, herkesin de çok istediği ama bizim isteyip onun da tercih ettiği Galatasaray e, ondan çok uzun yıllar faydalanacak diye düşünüyorum. Çok önemli bir oyuncu. Ceyhun e, o da transfer e, ayında e, Galatasaray'ı tercih edenlerden. Açıkçası onun da ben e, özel antrenmanlardan sonra da e, çok daha verimli işler yapacağını düşünüyorum. Bizim bir doksan altı ile iki binde böyle bir Galatasaray ruhumuz veya daha önce hep bahsedilen bir Galatasaray ruhu vardı. Benim bütün derdim, niyetim onu getirebilmek. Onu getirdiğimiz an, yani sahanın içi bir başka belki ama sahanın içine sahanın dışından hazırlanır insanlar veya futbolcular.
Gelini.
Dolayısıyla e, tüm paydaşların birbiri için düşünmesi ve yaşaması ve fedakarlık yapması gereken bir ortamdır takım. Burası Galatasaray takımı. Burada şanslar kaç dakika gelir, ne zaman gelir belli olmaz. Eğer bu şansı kaçırırsanız bu tren bu ara istasyonda durmaz. Bir defa Arda'ya bir teşekkür borçluyum büyüğü olmasına rağmen e, böyle bir yaklaşımda bulunduğu için. E, şimdi takımların sembolleri vardır. Büyük camialar bu sembolleriyle ayakta durur. Her sene Metin abinin mezarına gidiliyor. Efendime söyleyeyim. Yeri geldiği zaman Allah uzun ömür versin Turgay abiden bahsediliyor. Biz Candemir abileri gördüğümüzde buradan ayağa kalkıyoruz. İşte Ali Sami Yen'den bahsediliyor, Ulvi Yenal'dan bahsediliyor. Camianın bu isimleri camia ayakta tutar. Ben Arda'nın bu yolda olmasını istediğim için Bir ikincisi, Arda bizim ocağımızdan yetişmiş bir çocuk. Kırılmış olabilir. Tabii bana anlattı, ben imzalamadan başkanla Ali Dürüst Bey'le el sıkıştıktan sonra ben Arda'yı çağırdım. Ben Arda'yla evimde oturdum. Arda'yla konuştum. Tabii o ikimizin kendi arasında. Oradan sonra da açıkçası hiçbir endişem olmadı. Arda orada da bana gideceğini söyledi ama benim hiç endişem olmadı nedense. Ee, ben hep şunu düşündüm. Galatasaray kendi değerlerini gerektiği zaman en doğru anda, en doğru zamanda, en doğru şekilde istedikleri yerlere gönderirler. Ama şu an Arda için Galatasaray'da onun da elini taşın altına sokma zamanıdır. Asıl olan Galatasaraylılıksa Arda bu taşın altına elini sokmalıydı, o da soktu. Bu da yetmez. Bu da yetmez. Sakatlıklardan arınacak, Arda çıkıp oynayacak, hem de Arda gibi oynayacak. O zaman Galatasaray'ın zaten e, önünde çok az kimse durabilir. Baroş'un da bu sene e, açıkçası bir patlama bekliyorum kendisinden. Şu andakini yeterli bulmuyorum. Çünkü yeterli bulmuyoruz ki hep beraber transfere uğraşıyoruz.
Çalışmalarla evet uğraşıyoruz.
E, hatta Galatasaraylıların aklında olmayan şekilde transfere devam edeceğimize de buradan söyleyeyim ben. Ee, bir değişim olacaksa hakikaten olmalı. Ondan sonra e, yani bugün de gelebilir, yarın da olabilir. Önümüzdeki haftada uğraşılıyor.
Evet.
Bunların sayısını şimdi çok net koyamıyorum ama e, transfer istediğimiz bir gerçek. Bize toleranslarını, sevgilerini, ilgilerini hiç eksik etmeyecekler. Bir, onlardan rica ediyorum. Çok ihtiyacımız var bunlara.
Kesinlikle.
Galatasaray kendi içerisinde tüm unsurlarıyla birlikte olmalıdır. Tüm unsurlarıyla. Muhalefetiyle, iktidarıyla, büyüğüyle, küçüğüyle, alaylısıyla, liselisiyle, taraftarıyla, her şeyle, tüm unsurlarıyla herkes elini taşın altına sokmalıdır. Ben de çok özledim, taraftarımı özledim.
Diyorum ben de.
Ee, ne bileyim, Galatasaray'da olmayı özledim ama e, çok önemli başarılardan sonra herhalde e, eşime ve aileme şöyle bir el sallamayı özlemiş olabilirim.
Galatasaray'da olmayı mı? Evet.
E, onları özledim.